Kabaca halıfleks nedir? Halılarla ilgili birkaç bilgi vermeye çalışacağım size. Tabii e, daha detaylı olabilir ama yetmeyecektir. Kaba hatlarıyla halı alırken nerelere dikkat etmemiz gerekir? Hangi halılar nereye için uygundur? E, ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir yanlışı düzeltelim. Şimdi sizler, e, müşterilerimiz e, halıfleks dediklerinde biz farklı bir ürün anlarız. Siz halıfleks diye genel yere serilen duvardan duvara halıları kastedersiniz. Biz ise e, başka bir şey anlarız. Şimdi bilmemiz gereken halı grupları. Kaç çeşit ipten halı olur? Ben başlıca en fazla üretilenleri şimdi size anlatacağım. Yün, yün ipten halı dokunur arkadaşlar. Akrilik iplerden halı dokunur. Polyamid iplerden halı dokunur. Polipropilen dediğimiz daha ekonomik grupta iplerden halı dokunur. Bir de polyester grup var ama biraz daha azdır onun kullanımı. Bu dört e, ham maddeyle halı dokunur. Şimdi size bu halıların hangileri daha dayanıklıdır, hangilerini almanız sizin için fa- faydalıdır, halı alırken nelere dikkat etmelisiniz? Bildiğimiz kadarıyla onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, siz halıfleks dediğinizde siz genelini kastedersiniz. Ha, bir ayrıntı daha. Parça halı, el halısı dediğimiz halılar, bir de duvardan duvara diye ikiye ayrılır halılar. Duvardan duvara dediğimizde eni dört metre olan komple evin tamamının döşendiği ürünlerdir arkadaşlar. Komple ev döşenir halılarla. Parça ise aralara attığımız annelerimiz, nenelerimizin ortaya serdikleri işte ikiye üç, bir elliye iki otuz, iki elli gibi parça halılar, kalın havlu halılar. Onunla ilgili cümlelerimiz var, söyleyeceğim size. Çok sağlıklı değil o ürünler. Şimdi öyle ayırdık. Duvardan duvarının da kendi grubunda e, Axminster tarzı dokuma, e, velur dokuma, saksone taft dokuma, bukle dokuma veya punch punch vurmalı dokuma. Hemen punch punch'tan geliyorum. Siz bize halıfleks dediğinizde değerli müşterimiz, biz hemen bu ürünleri anlarız. Bakın, Bunlar bildiğiniz ekonomik üç milim kalınlık halıflekslerdir. Farklı farklı renkleri vardır. Şöyle biraz daha kamerayı yayın şöyle alıyorum. Rahat görebilin istiyorum. Beni görmenize gerek yok. Sesimi duymanız yeterli. Problem yok. Şimdi bunlar ince ürünlerdir. Punch punch dediğimiz vurmalı teknolojiyle üretilir. Bu en ucuz halıflekstir. Genelde günlük günlük kullanıma uygundur. Fuarlar, standlar, organizasyon amaçlı zeminler, protokol alanları gibi, gelin yolu gibi alanlarına kullanılır. Ama arkadaşlar bu e, tabii ekonomik durumu zayıf e, insanlarımız bu ürünleri kullanırlar evlerinde ama çok sağlıklı değildir. Bunun temizliği zordur arkadaşlar. Hijyenik bir ürün değildir. Hijye, yani e, temiz bir ürün değildir kabaca. Antibakteriyel değildir malzeme. Bunu böylece görmüş olduğunuz. Siz halıfleks dediğinizde biz bunu anlarız arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi evler için çok uygun ürünler değil. Ama sizler e, tabii alıyorsunuz bunu, dönem dönem kullanıyorsunuz geçici alanlarda. Şimdi madde bir. Halıfleks istediğinizde biz bunu anlarız, bunu veririz size. Bundan bahsediyor oluruz. Bundan sonra umarım bu yayını görenler halıfleks dediğinde ne alacağını biliyor olur. Bunu kenara bırakıyorum şimdi. Ee, nereden devam edelim? Ha, şimdi araya şeyi alalım. Bu halı alırken neye dikkat etmeniz lazım? Şimdi birazdan göstereceğim ürünleri de. Ee, yünden başlayalım arkadaşlar. Yün pahalı bir malzemedir. Ee, yani yün pahalı bir iptir. Organik oluşu e, aslında hijyeniktir de e, yün. E, pahalıdır, e, kullanışlı bir malzemedir ama yünün şöyle bir sıkıntısı vardı. Tabii bunu birçoğunuz ilk kez duyuyor olacaksınız. Ee, yün ipinin, camiler çok kullanırlar yün halıyı, tercih ederler. Yani onlar tabii bilmeden hareket ediyorlar. Yün ipinin eğrilmesi esnasında, ip haline getirilmesi esnasında bu on yıl öncesine kadar şöyle bir sıkıntı vardı. Bir soru sorayım size. Hiç yıkanmış da kurumaya bırakılmış halı kokusuna rastlayanınız oldu mu arkadaşlar? Çok kötü bir kokudur o. Yani e, affedersiniz köpek ölüsü gibi bir kokudur o. Çok pis bir kokudur. Yanından geçilmez. O nedir biliyor musunuz? Onu anlatacağım size. Çok dikkatlice dinleyin. on yıl öncesine kadar bu halıların, yün iplerin dokunması esnasında İpin mukavemetini artırmak için bir kimyasal kullanılır. Dokumanın, yani ip sağlam olsun diye, halı ol- olabilmesi için sağlam bir halı eğrilirken bir kimyasal kullanılır. Bu son döneme kadar kullanılan malzeme domuz yağıydı arkadaşlar, mecburen. Çünkü başka bir şey yoktu. En ekonomik, en sağlam oydu, en faydalısı oydu. Yün ipi eğrilirken domuz yağı bırakılır arasına ki yün ip sağlam olsun, halı olduktan sonra çıkışıp üç günde elinize gelmesin diye. Ve maalesef bunu geçmişte birçok e, camimize de bunu kullandılar. Bilmeden yaptılar tabii ama anlattığımızda da çok dinlemiyorlar. E, yani kulak vermediler. Şimdi tabii çok var mı bilmiyorum açıkçası. Son dönem teknoloji gelişti. Farklı bir şey kullanıyor olabilirler ama hala en ekonomik domuz yağıdır arkadaşlar. Yani bizim önceliklerimiz var ama Avrupa'da yok daha iyi. İplerin çoğu da İngiltere'den falan gelir. Hala bu tehlike var, onu söyleyeyim. Böyle bir anekdot bilgi olarak kalsın sizde. Yün halının böyle bir şeyi var. İyi bir üründür ama yün pahalıdır zaten. İkinci sırada akrilik halılar vardır. Evlerimizde o parça dediğimiz halılar, el halısı dediğimiz halılar çok da satılır aslında Türkiye'de. Ee, camilerimizde de çoktur. Arkadaşlar bu da zararlı bir üründür. Şimdi yani beni ciddiye almayabilirsiniz. Ya sen nereden bileceksin bu kadar satılıyor? Avrupa'da yasak diye biliyorum. Bu yün akrilik halıların şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Hatırlayanlarınız vardır. Ee, Sultanbeyli'de bir halı mağazası yanmıştı da orada on beş sene yirmi sene evvel orada bir iki tane itfaiye erimiz şehit olmuştu, yanmıştı. Ya itfaiye eri başında kask nasıl öldü diye merak etmiştir birçok arkadaşımız. Onun sebebini söyleyeceğim size şimdi. Bu akrilik halılar tehlikelidir. E, kullanılmamalıdır aslında. Sebebini söyleyeceğim en sonunda. Şimdi akrilik halı döşeli alanda şöyle bir tehlike var. Hemen oraya geçiyorum. Yangınlarda insanlar yüzde doksanı yanarak değil boğularak ölür arkadaşlar. Gazdan, dumandan boğularak ölürler. Dolayısıyla da tehlikesi burada. Bu halılar yandıklarında bir takım gazlar bırakırlar. Mesela yün sadece etan ve metan gazı bırakır, çok tehlikeli değildir. Mesela yüz metrekarelik bir alan düşünelim. yüz metrekarelik alanda e, yün halı yansın. Onun ortaya bıraktığı gazlardan, dumandan zehirlenen bir insanın ölme e, olasılığı yani otuz dakikalara kadar yaşayabilir. Yani duman zehiri aldı diye ölmez, tedavi hemen müdahale edilirse.
Arkadaşlar bu oran polyamid iplerde on on beş dakikadır, zehir azdır. Ama bu akrilik dediğimiz üründe, göstereceğim birazdan da akriliği, biliyorsunuz evinizdeki halılar, o, o salonda serili halıların çoğu akriliktir arkadaşlar. Akrilik halılar siyanür gazı bırakır arkadaşlar. Bu bildiğiniz altın aranırken kullanılan siyanür var ya, siyanür gazı bırakır e, duman, duman olarak. Öncelikli başka gazlar da bırakır da öncelikle siyanür gazı bırakır. Siyanür gazı bırakan bir halıda da aldığınız dumandan zehirlenme süreniz iki dakikadır arkadaşlar. iki dakika sonra ölürsünüz. Yani yüz metrekarelik bir alanda bir yangın çıktı, halılar yanmaya başladı. Yerdeki halı eğer akrilik ise yaşam süreniz iki dakika sadece. Ölürsünüz yani gazı aldığınızda. Yaşama şansınız yok, tedavi şansınız da yok. Gazı yuttuğunuz an ölürsünüz çünkü o zehir sizi öldürür. Eğer yerdeki halı yün olsaydı, e, zehir alsan, duman alsanız bile yarım saat sonra müdahale edildiğinde kurtarılma şansınız var. Polyamid olsa da böyle. on beş yirmi dakika sonra müdahale edilir, kurtarılır, tedavi edilir, kurtulma şansınız var. Ama akrilik halıda bu şansınız yok arkadaşlar. Kurtulamazsınız. iki dakika sonra ölürsünüz, siyanür gazı bırakır. İşte o halılarda evlerinizdeki annelerimiz, babalarımızın salona serdikleri parça halılar var ya arkadaşlar, akrilik, o halılardır. Tehlikelidir. Üçüncü sırada polyamid ipler vardır. Birazdan polyamidi de göstereceğim size hangi ipler. Arkadaşlar e, polyamid halı birçok özelliği bakımından pahalıdır e, polyamid, unutmayın. Akrilikten de pahalıdır, yünden de pahalıdır, yünden de pahalıdır. Evet. Kalınlaştı yani, o ince olur polyamid halı. Polyamid halılar e, birçok özelliği bir arada barındırır. Bir, bu yangınlardaki yanma konusunda öldürme konusu düşüktür. Güne yakındır yani, on on beş dakikadır. Siyanür gazı bırakmaz, etan, metan tarzı ve plastik bırakır. Zehirleme olasılığı var ama akriliğe göre çok zayıftır. İkinci özelliği, kaygan iplerdir bunlar. Biraz daha ince dokunmuş, ince lifli ipler olduğu için kiri, bakteriyi barındırmaz arkadaşlar. Silinmesi kolay olur, temizliği kolay olur. Bu nedenle otellerde polyamid halı zorunluluğu vardır yıldız için diye biliyorum. Yanlış bilmiyorumdur umarım. Polyamid e, temizlik bakımından da kullanışlıdır. E, daha da önemlisi polyamid hastalık, bu astım hastaları ile ilgili e, elektriklenme az yapar, yapmaz arkadaşlar. Antibakteriyeldir, antialerjiktir polyamid halılar. E, dolayısıyla da böyle elinizi sürdüğünüzde e, çok rahatsız edici bir görüntüsü olmaz, yumuşak dokuludur. Lifleri de incedir, temizliği de kolaydır, antibakteriyeldir, hijyenik bir malzemedir. Tercih edilmesi gerekir polyamid halının.
Geriye polipropilen halımız kaldı. Aslında sağlıkla ilgili e, çok tehlikesi yoktur polipropilenin. Yani en ekonomik grubudur bu ürünlerin. Çok sıkça da yaygındır. Yaygın kullanılır ama iyi olduğundan değil, fiyatından dolayı yaygın kullanılır. Polipropilenin bir zararı yok. Sadece temizliği zordur arkadaşlar. Bir de rahatsız edici bir üst dokusu vardır insana. Keçeleşme yapar zamanla. Yani üretildiği ham maddeye en yakın üründür e, polipropilen. Plastik ham maddedir bunların, yün haricindeki tamamı plastiktir. P V C'dir. Ana maddesine en yakın bir görüntü sunan e, üründür e, polipropilen. Yani üstüne dokunduğunuzda o plastik havasını alırsınız. Sağlıkla ilgili bir sorunu yok fazla ama görseli ve hijyen bakımından sıkıntılıdır. Kabaca şimdi birkaç tane görselle ürünleri göstereyim ki bu konuşmalarımız işinize yarasın. Hani hangi ürün hangisidir, hangisini almalıyım konusuna size şimdi işe yarar, belki işinize yarar bilgi vereceğim. Şimdi genellikle piyasanın kullandığı, mesela evlerimiz için hangi ürünü yapalım, iş yerlerimiz için hangi ürünü yapalım? Arkadaşlar aslında ev içinde, iş yeri içinde yapılması gereken tek ürün vardır. Almanız gereken ürün polyamittir. Bunun ofisler için şimdi size göstereceğim. Karo halini yapmaya başladılar. Yani kısa keseceğim videoyu, o yüzden şey yaptım. E şimdi ürün şudur, karolar halinde. Bakınız. Bukle tarzı dokumadır arkadaşlar. İş yerlerinde bu iyidir. Sıkı olur. E, polyamidini de yaparsanız hijyenik olur. Temizliği kolay olur. Bu tabii Avrupa'dan ithal ettiğimiz bir üründür. Belçika'dan getiriyoruz. Dünyanın en büyük fabrikası İ T C. Onun ürünleridir. Bu tarz ürünleri ofis ve iş yerleri için tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bunlar kullanışlı olur. Temizliği kolay olur. Bunu böylece geçiyorum hemen. Kara halıdır. Bu elli elli ebatlarındadır. Yan yana döşenir. Söktek özelliği vardır bunun yapıştırıcılarının. Yani bir sene sonra aradaki bir parçayı alıp değiştirebilirsiniz. İş yerleri, ofisler ekonomik durum sorunlu değilse bunu tavsiye ediyoruz. Alabilirler. Bunu almalıdırlar. Yok efendim, yani bu pahalı biraz. Polipropilen dediğimiz grubun ürünleri vardır burada. Bakın arkadaşlar. Polipropilen bukle tarzı ürünlerdir. Şöyle yakından görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Fikir sahibi olsun. Bukle dokumadır arkadaşlar. Bunlar evlere de olur. İş yerlerine de olur. Ee, sürekli ayak trafiğinin yoğun olduğu alanlarda, yani orası, oranın hijyen edilmesi zordur arkadaşlar. Taktığınız günkü gibi kalmaz. Bir hafta sonra temizlenmesi gerekecek. Kolay temizlenebilir olması lazım ürünün. Bu bukleleri yapabilirsiniz. Bunlar kullanışlıdır. Ana tavsiyemiz o kara olanlar ama bunları da yapabilirsiniz. Şöyle burada da kataloğumuz var. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bukle tarzı ürünlerdir. Bunlar böyle devam eder.
Şimdi asıl tavsiye ettiğimiz evler için antibakteriyel, hijyenik dediğimiz malzemeye geldik. Onu size hemen göstereceğim şuradan. Hani demin demiştik ya arkadaşlar, dokuma tarzları vardır bunların. Ee, Axminster yünler için e, dokuma tarzı vardır. El işte makine dokuması vesaire. E, velur dokuma vardır. E, saksone dokuma vardır. Taft dokuma. Bukleleri demiş geçtik gösterdik zaten. Velur dokuma halılar biraz daha farklıdır arkadaşlar. Genelde oteller bunu tercih ederler. Saksona'yı da göstereceğim birazdan kolayında varsa. E, velur ince, tamamen ince iplerle yapılır arkadaşlar. Çok kalın olmaz halı. Yani çok kalın bir ürün beklemeyin velurda. Çünkü ince iplerle yapılır. Sık dokuma olur. Üstü e, çok böyle hani kumaş gibidir, kadife gibidir. Temizliği çok kolay olur. Oteller bunu tercih ederler. Aslında evler için de idealdir. Antibakteriyeldir malzeme. Polyamitten yapılabilir bu çünkü. Diğer iplerden yapılmaz. Bu tarz ürün gördüğünüzde gözü kapalı alın. Ucuz ürünler değildir ama çok kullanışlıdır. E, velur dokuma ince ipli, ince sık dokulu ürünlerdir. Temizliği çok kolaydır. Hijyeniktir, antibakteriyeldir. Astımla ilgili problem olanlar için ürün son derece sağlıklıdır. Toz yapmaz arkadaşlar. Yani bir elektriklenme yapmaz yerden. Artı bir de sürekli toz bırakmaz havaya malzeme. İnce lifli olduğu için temizlenebilir yani. Makineyi vurduğunuzda birçok kirpası alırsınız. Dibe inmez kirpas. Dibe indiğinde tehlike var çünkü ince de bir ürün olduğu için dibe inemez. Dibe indiğinde her yürüdüğünüzde toz havaya kalkar arkadaşlar. Güneşli bir havada baktığınızda görürsünüz. O nedenle tavsiye ettiğimiz bir numaradaki ürünler polyamid, e, velur dokuma ürünlerdir arkadaşlar. Buna benzer ürünlere bakın. Yani bu, bu ürünler sağlıklıdır sizin için. Hemen akriliğe de bir örnek verelim size. Evet. Akriliğe de hemen bir örnek gösterelim size. Ee, bakın burada yine polyamitten yapılmış bir halımız var. Bu cami halısıdır. Yatak gibi bir halıdır. Çok iyi bir üründür. Pahalı bir üründür bu. Ama çok kullanışlı bir üründür. Evet. Akrilik de burada arkadaşlar. Bu halı dediğim gibi siyanür gazı bırakır. Aslında yumuşaktır. Havlu kalın olur. Bir öz, yani sizin için tehlikeli bir özelliği vardır arkadaşlar. Ömür boyu hav bırakır arkadaşlar. Sürekli hav bırakır. Zamanla incelir zaten bu. Sürekli toz bırakır. Her yürüdüğünüzde havaya toz bırakır. Havlarını bırakır, iplerini bırakır. İpleri de kanserojendir arkadaşlar. Siyanür gazı bırakır ipleri de. Yani evlerdeki tehlikedir akrilik.
Bunu bilerek hareket etmeniz lazım. Belki üç beş metrekare bir halıda bir şey olmayabilir ama geniş alanda çok tehlikelidir. Kabaca e, halı ile ilgili sizlere bilgi vermeye çalıştık. Burada oto tarzı halılar vardır, farklı dokuma. Bunları da görmüş olun. Bunlar tabii evler için değil, arabalar için daha çok yoğun trafikli ürünlerdir. Daha birkaç e, söyleyebileceğimiz cümle var ama videomuz fazla uzun olmasın. Umarım e, işinize yarayacak bilgiler vermişizdir. Bu bilgiler açık kaynaktır aslında. Vakitten dolayı bakamamış olabilirsiniz. Belki ben söyledikten sonra bakma gereği duyacaksınız. Özellikle o camilerdeki domuz yağı ile ilgili bölümü hani yanlış anlamış olabilirsiniz. İnceleyip bakarsınız arkadaşlar. Buradan bir amacımız yok. Sadece bir tespitte bulunduk. Bilgidir kabaca. Siz bunları teyit edebilirsiniz. Tekrar e, markamızı söyleyelim efendim. Ceyto Yapı yazdığınızda internete, e, etkin çalışıyoruz internette. Karşınıza çıkarız. Depomuz Ümraniye'dedir bizim. E, geniş bir depomuz vardır. Avrupa'dan ithalat yaparız. E, Türkiye geneli toptan satarız ürünlerimizi. Yani toplu ürün al- alacaklar bize ulaşabilirler. Ee, küçük miktarlarda bayilerimiz kanalıyla alırlar. Ee, yardımcı da oluruz elimizden geldiği kadar. Ceyto Yapı yazdığınızda e, w w w nokta ceyto nokta com bize ulaşmış olursunuz. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki, akılda kalacak bir numaradır arkadaşlar. altı yüz otuz yirmi elli. altı yüz otuz yirmi elli. Bu numara aynı anda WhatsApp'tır. sıfır iki yüz on ikinin üstüne bakmayın. Veya keyfiniz bilir, başına beş yüz kırk dört koyduğunuzda da WhatsApp'ı kullanabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Tekrar ediyorum, ceyto nokta com, Ceyto Yapı yazdığınızda hemen karşınızda oluruz. Sağlıklı günlerde güzel yaşamlar diliyoruz efendim. İyi günler.